Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şans bloğu savaşı oynuyoruz. Evet. Önceki bölümden hatırladığınız gibi, önceki bölüm değil de bundan farklı bir şans bloğu savaşı oynamıştık. Bundan farklı bir videoda. O videodan hatırlarsanız bu şeyin mantığını anlatmıştım zaten. Ee, olta olta bana ver, bana ver. Şunları çek, şunları çek. <gasps> Ne yapıyorsun? Şans bloklarım nereye gitti? Ana, bizim adama bak, manyak. Git git, sen de git arkasından. Arkasından kılıç attı. Ana. Allah'ım ya Rabbim. Adam deli. Hayır, beni çekme, beni çekme lütfen. Hmm, şuraya bak. Az kalsın adam yüzünden aşağı düşüyordum. Hem de takım arkadaşım yüzünden. Ve bende hiç kılıç falan hiçbir şey yok. Etkinlik bloğu. Oha. Yer değiştiriyorum. Sen şaka yapıyorsun ya. Abi tam kendime aşağı attım. İleri gider, ileri gitmeye basılı tuttuğum için adam başka bir oyuncuyla yer değiştirdiğim adam da ucunda durduğu için ben aşağı düştüm. İşte ava giden avlanır. Boşuna dememişler. Neyse, bizim adam bana rakip gibiydi zaten. Hadi be. Dur, şunu ben alacağım. Silah bu da. Okey. Blok, blok, blok. Biri mi geliyor? Uy ya, yok çıktı. Dur, şu bitti. Bizim adam çalmasın. Bizim adam çalmasın. Bizim adam çalmasın. Oh. Elmas kılıç çok güzel. Bir şey diyeceğim, ben böyle kullanırken kendimi hiç güvende hissetmiyorum. Geldi. Okey. Hayır. Ya sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Allah.
Bu kim? Uf, ne güzel vurdum ya. Hadi. Okey, tamam, su gidiyor. Hayır. Hayır, hayır. Beş can, beş can lütfen. Lütfen. Ya ne? Nereden vurdu? Neyse ama. Önemli değil, önemli değil. Hmm. on dakika falan kalmış. Bir de oyunun bitmesine. İki kişi tek, ben tek değilim. Tek be. Tek olup kazanınca çok daha havalı oluyor da. Ya çift olunca takım arkadaşım hiçbir işe yaramıyor. Ne? Okey. Sadece şans bloğu alıyor. Onu da kullanamıyor hani. Aldıklarını. Dur adamı şuraya kapatayım, benim eşyalarımı çalmasın. <laughs> Takım arkadaşına bak. Zehirli hançer mi? Ne? Çok güzel. Uy. Sen şaka yapıyor olmalısın. Sen şaka yapıyorsun. Görünmez adamı vurdum. Ve kızdı. Kızı vurdum. Kıza bak, duvar koydu. Ya bana yapıyorlardı. Ben de onlara yapacağım. Tamam, ateş topu attım. Hayır ya, sen şaka yapıyorsun. Ya ne? Abi adamın P V P'si çok kötüymüş ya. Belli oluyor, iki saattir öldüremedi. Ya onu nasıl kaybettim ben ya? Üf. Tek değilim. Üf, ben tek olmak istiyorum. Gördünüz, takım arkadaşım hiçbir işe yaramadı. Bir kişi daha gelirse herkes çift olacak. Gelmedi ama. Allah, dur, silah bul, silah bul. Kırmızı olan. Kırmızı mı? Yok. Of, aldım tamam. Kırmızı yok. Zehirli hançer olta. Bunu şöyle al, oltayı şöyle al. Git.
Adam boşluk bloğu sayesinde bizim yanımıza gelecek. Ortaya gitti, okey. Ender Pearl lazım bana. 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 Altın elma çıktı, güzel. Su kovası çıktı, güzel. Gel. <gasps> Adamı yanıma çektim, ne? Hayır. Ya ne? Oho, bu ne? Ya abi adam. Adam öyle bir güçlü ki bir de benim. Anne sus be. Boing zıpla. Şuraya zıpla. Şuraya şuraya. Zıpla zıpla. Oh tamam. Abi direkt silah bloğuyla gideceğim. Oyun başlar başlamaz adam vuruldu. Ah be. Adam dondu. İkisi de dondu, hadi. Düşürür müyüm? Düşürür müyüm? Adamlar çok güzel takım oldu. <gasps> Okum bitti. Ne yapıyor burada? Adam aşağıya düştü. Ne? <laughs> Aşağıya. <laughs> Adamı gördünüz mü? Hız mı geldi bana? Ben bir şey yapmadım bizim adama. Kendi düştü. Abi ona okum olsaydı çok güzel saldırırdım da dur. Neyse dur. Şimdi altın elma gelecek şu sandıkların hepsine.
Ben şuradan o adamı uçar mıyım? Yes! Abi yaşasın be yaşasın. Abi çok tehlikeli bir hareketti. Adam beni gördü ya bir de. Uf.